Şimdi patlamadan öncekini de çizecek olursak şöyle bir parçamız var. Bir de böyle parçamız var. 3 kilogram, 1 kilogram. Başlangıçta durgun olduğundan momentumun korunabilmesi için buradaki momentumumuz 2 kere 3 6 olduğundan buranın da 6 olması için hızımızın 6 metre bölü saniye olması gerekir. Patlamada ortaya çıkan mekanik enerji kaç jüldür diye bize soruluyor. Ortaya çıkan mekanik enerjimiz toplam enerjidir. O da 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 2'nin karesi artı 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 6'nın karesi. Buradan mekanik enerjimiz 4'ü 2'ye böldük. Ya da şöyle 4 kere 3 12 artı 36 bölü 2'dir. Buradan da 48 bölü 2'den 24 joule olur. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi şuraya bir kare daha ekleyecek olursak şöyle. Şimdi patlamadan hemen sonra M kütleli parçamız buraya gelmiş. O halde momentumu bu olacaktır. 2M kütleli parça da buraya gelmiş. Onu da buraya taşıyacak olursak yalnız bu hızıdır. Kütle 2 katı olduğu için 2 ile çarpmamız lazım. Burası M kütleli parçanın momentumu. Burası da 2M kütleli parçanın momentumu. Bu ikisinin momentumu bu ise bileşke momentum. O zaman diğer parçamız da ona eşit olacak şekilde bu olmalıdır ki M kütleli parça olduğu için o zaman 3 numarada olmalıdır. Cevabımız C seçeneği olur. Bu ikisinin momentum vektörü aradaki açı 120 derece olduğundan 10'a 10 olduğu için bu tarafa doğru olacaktır. P'miz 1 ile 2'nin diyelim ki 1 ile 2'ninkisi 10 olacaktır. İlk momentumumuz artı x yönünde P0, o da eşittir 4 kere 5'ten 20 idi. O halde son momentumumuzun da bu tarafa doğru yine 20 olabilmesi için diğer 2 kütleli 2 kilogram kütleli cismimizin de bu tarafa doğru toplamda 10 çıktığında 20 kalabilmesi için 30 olmalıdır. Bunun için de hızımız 15 metre bölü saniye olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi parçaları şöyle yazacak olursak. Düştüğü yükseklik öncelikle 5 metreymiş.
Şurası 1 kilogram. Burası da 3 kilogrammış parçalar. Şimdi parçalardan birincisinin hızına V1, ikincisine de V2 diyecek olursak ikisi de yatay atış hareketi yapıyormuş. Ancak birinin aldığı yol 6 metre, diğeri de 2 metreymiş. Şimdi ikisi de düşeyde serbest düşme yaptığından 5'te kareden 5 metreye düştüklerinden düşme süreleri 1 saniye olur. 1 saniyede 6 metrelik yolu V1 çarpı 1 saniyede alıyorsa V1'imiz 6 metre bölü saniye. Yine aynı mantıktan 2 metreyi de V2 alıyor 1 saniyede. V2'miz de 2 metre bölü saniye olur. Enerjilerin toplamı soruluyor bize. 1 bölü 2 çarpı kütle 1 6'nın karesi artı 1 bölü 2 çarpı kütle 3 2'nin karesi. 36 buradan olur. 4, 3, 12, 36, 12 daha 48 bölü 2'den toplam 24 jül gelir. Cevabımız E seçeneği olur. Kadir'in kütlesi 60 kilogram, Erva'nın kütlesi ise 45 kilogrammış. Ok yönünde 2 metre bölü saniye ile itiyormuş. Başlangıçta durgun olduklarından momentum 0 ise son momentum da 0 olmalı. Yani ilk sona eşit olmalıdır. Bu durumda Erva'nın momentumu Kadir'in momentumuna eşit ve zıt yönde olmalıdır. Kadir'in momentumunun büyüklüğü Erva'nın momentumunun büyüklüğüne eşit olmalıdır. Kadir'in momentumu 60 çarpı tabii ki bu yönde olmalıdır, zıt yönde olmalıdır. V Kadir diyecek olursak Erva'nınki ise 45 kütlesiyle 2'nin çarpımıdır. Buradan da Kadir'in kütlesi 90 bölü 60'tan 3 bölü 2 yani 1,5 metre bölü saniye olur. Ok yönünün tersi yönde 1,5, cevabımız D seçeneğidir. Çubuğun bir diğer durumunu da tekrar şuraya çizecek olursak öncelikle. Şurada bir desteğimiz olsun. 1, 2, 3, 4, 5 şöyle olsun diyelim ki.
Şimdi bu durumda başlangıçta cisimlerimiz parçalara ayrıldığında patladıktan sonra M kütleli bu yöndeymiş. 3M kütleli de bu yöndeymiş. O zaman momentumun korunması için hızı V ise hızı 3V olacaktır. 3 birim yol alacaktır. O zaman ilk momentum kütle merkezimiz burada olsun, G toplam. Cismimiz buraya geldiğinde, yani M kütleli cisim 3M kütleli cisim de buraya gelecektir. Bileşkemiz burada M, burada 3M olduğu için yine aynı yerde gelecektir. G toplamın yeri değişmediğinden K ve L tepki desteklerine düşen kuvvetler, dolayısıyla da tepki kuvvetleri değişmeyecektir. Cevabımız D seçeneği olur. Başlangıçta durgun olduklarından momentumun korunabilmesi için hızlarımız da 2V'ye V olmalıdır. K1 yayını x kadar, K2 yayını ise 2x kadar sıkıştırmış. O halde ilk durumda 1 bölü 2 çarpı m çarpı 2V'nin karesi, yani 4V karelik kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı K1 çarpı x kare. İkinci durumda 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı hızının karesi yay enerjisine dönüşmüş. O da 2x'in karesinden 4x kare olur. Taraf tarafa oranlayacak olursak 1 bölü 2'ler gitti, x kareler gitti, v kareler gitti, m'ler gitti. Şimdi burada 4 kaldı, burada 2 kaldı. Burada K1, burada da K2 çarpı 4 kaldı. Buradan da bize K1 bölü K2 soruluyor. 4 kere 4 16 bölü 2'den 8 gelecektir. Yay sabitimizin oranı 8 olup cevabımız B seçeneğidir. Taş tam K noktasına geldiğinde 20 metre bölü saniye hızla atılmış oluyor yatay olarak. Taşın kütlesi 2 kilogramdı. O zaman bu tarafa doğru bir momentum oluşacaktır. Başlangıçtaki momentum 0 olduğundan son momentumun da 0 olabilmesi için taşın momentumu araba artı NS'in momentumuna, yani P üssü Ç'ye eşit olmalıdır. O da Araba artı Enes'in birlikte oluşturduğu platform. Taşın momentumu 2 çarpı 20. Kütlemiz 10 artı 70'ten 80. O halde bu tarafa doğru ona zıt yönde bir hız olması gerekir arabanın. V araba. Buradan da arabamızın hızı 40 bölü 80'den 0,5 metre bölü saniye olur. Taşın atıldığı yönün tersi yönde 0,5 hareket eder. Cevabımız C seçeneğidir.